Dil bilgini ile kayıkçı. Günlerden bir gün kendini beğenmiş bir dil bilgini kıyıda duran bir kayığa binip karşı köye geçmek ister. Kıyıda müşteri bekleyen kayıklardan birine atlar. Kayık denizin üzerinde yol alırken dil bilgini kayıkçıya sorar. Sen hiç dil bilgisi okudun mu? Hayır der kayıkçı. Ben bilgisiz yoksul bir kayıkçıyım. Vah vah, çok üzüldüm der dil bilgini. Demek ki ömrünün yarısını boşa geçirmişsin. Sözünü bitirince de acıyarak kayıkçıya bakar. Olacak bu ya, tam bu sırada bir fırtına kopar. Kayık denizin ortasında bir o yana bir bu yana şiddetlice sallanmaya başlar. Kayıkçı bütün gücüyle tehlikeyi atlatmak için çalışır. Ancak fırtına şiddetini gittikçe artırır. Kayık alabora olup batmak üzeredir. O zaman kayıkçı karşısında korkudan tir tir titreyen dil bilginine seslenir. Ey her şeyi bilen bilgin dostum, şimdi ben sana soruyorum. Yüzme bilir misin? Hayır bilmem der dil bilgini. Dil bilgininin bu yanıtı üzerine kayıkçı, vah vah çok üzüldüm der. Sen bütün yaşamını boşuna geçirmişsin. Şimdi bütün yaşamın bitti. Az sonra bu kayık batacak. Şunu iyi bil. Şimdi sana dil bilgisi değil, yüzme bilgisi gerekli. Yüzmeyi biliyorsan denize dal. Bu hikayedeki dil bilgini zahiri ilimlerin alimini, yani dünyevi ilimlerin alimini, kayıkçı ise hakikat ilminin alimini temsil ediyor. İçinde bulundukları deniz dünya hayatını, kopan fırtına ise dünya hayatının eninde sonunda karşılaşacağı kıyameti temsil ediyor. Kişi zamanın en önemli alimi bile olsa eğer hakikat bilgisine sahip değilse kendini bu fırtınadan kurtarması mümkün değil. Tabii ki dünyevi ilimler öğreneceğiz ama seviye olarak dünyevi ilimlerde takılı kalmamamız gerekiyor. Bizi tek kurtaracak bilgi var, o da hakikat bilgisi. Hakikat bilgisi ise temel olarak neden var olduğumuzu öğrenmek, yaratıcıyı tanımak, yaratıcının bizden istediklerini öğrenmek ve bu istekler doğrultusunda hayatımızı geçirebilmek. Yani kısacası bu alemde yüzmeyi öğrenebilmek.